Onur, elinde ne var? Patates mi var? Karnım acıktı. Bana da verir misin patates? Devran, sende de var mı? Oo, Devran'da hamburger varmış. Devran, arabada hamburger mi yiyorsun? Oyuncak değil mi onlar?
Hadi gerçek.
Gerçek mi?
Şunu şöyle keser misin?
Niye bunu keseyim ki?
Şöyle. Şöyle kes. Lütfen.
Oğlum bu lazım olur, birine falan veririz.
Bir şey yapacağım.
Deniz ayakkabısı bu.
Bir şey yapacağım.
Niye keselim?
O bir olmuyor bir kere.
Olmaz. Veririz birine, belki lazım olur.
Devran, afiyet olsun. Bu pizza dilimi benim olsun mu?
Hayır.
Lütfen ya, bir dilim de bana ver. Burada iki dilim var. Bir dilimi bana verir misin?
Hayır.
Anneye bir dilim pizza vermiyor musun?
Hayır baba. Hayır baba.
Ya iyi, peki o zaman. Afiyet olsun.
Dondurma yeme challenge yapıyoruz arkadaşlar. Başladık. Bakalım kim bitirecek? Onur mu Devran mı bitirecek? Merakla bekliyoruz. Ben de yiyorum bu arada. Evet Devran. Onur, Onur, Onur. Abin var ya bütün abur cuburları almış yiyor. Gel de bak. Annene bana vermiş, sana vermemiş sanki. Koş Onur koş. Sensiz abur cubur yenilir mi? Koş bakayım. Bak <gasps> bütün abur cuburları önüne almış bak. Gördün mü? Bütün abur cuburları önüne almış yiyor. Annem vermiş.
Bana niye kızıyorsun? Ben ne yaptım? Baban aldı koydu.
Sana vermedi mi?
Verdim ya ona da.
Baban aldı koydu. Niye beni hemen şikayet ediyorsun? Şaka yaptım şaka. Şaka yaptım. Onur beni bekle, birlikte gidelim. Onur düşersin bak. Düşersin, yavaş yavaş. Onur. Onur. İyi misin? Numara mı yaptın? Onur, bunu mu oynayacaksın? Bu şekerleri mi oynayacaksın? Yoksa bu sakızları mı? Yoksa bu oyuncakları mı? Hangisini oynayacaksın? Sen hangisini oynayacaksın? Bunları mı? Ha, ikiniz de oyuncak almaca mı yapacaksınız? Tamam, siz bilirsiniz. Tamam, önce suyunu içsinler.
Çok iç.
Bak burada sakız var, burada top var. Birinden birini oynayın.
Bir hakkın.
Sen de iç suyunu.
Biraz daha iç, biraz daha iç.
Biraz daha iç. Parasını ver şimdi.
Tamam. Önce seçsinler.
Hani parası?
Seç.
Sakın.
Tamam, al bakalım.
Tamam o zaman.
3 tane atacaksın. At bakalım. 3 tane atacaksın.
3 tane mi alacağız?
Ay, bir tane alacaksın.
3 tane mi?
3 lira ya.
Ha, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Düğmeye bas, düğmeye, düğmeye bas.
Ay, üçü de geri geldi.
Bozukmuş, gel gel.
İstersen şeker alabilirsin.
Hayır bak bu ne?
Evet, bu 4 Evet.
O diğeri bozuk olduğu için şeker deneyeceğiz.
2 3 4.
2, 3, 4.
Yeşile bas şimdi. Yeşil düğmeye bas.
Yeşile bas.
Bire basıyorum ki ya.
Asansöre kaldık. Gerçek bu ha, oyun değil.
Hadi.
Dur bir dur. Yardım var mı?
Sen bastın değil mi sürekli?
Hayır, o bire bastı da ne bilsin duracağını. Şşş, tamam.
Ağlama dur, halledeceğiz. Burada 2 saat 3 saat kaldığımızı düşünsenize.
Bence
Çıkın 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 çık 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 çık. Çık. Daha da asansöre binmeyin, yürü. Aşağıdan yürürüz biz. Onur. Oğlum bak bunu attın kırdın, gördün mü?
Sakın.
Nasıl ben kırdım? Sen attın mutfakta da kırdın bunu ya.
Sakın.
Al. Oturursun şimdi. Otur bakayım şimdi. Otur. Bakalım oturuluyor mu? Ya kırık işte.
Sakın.
Ben kırmadım. Sen attın geçen mutfakta.
Ya sen ne yapıyorsun? Deniz anasını aldı denizden Onur. Bak baban deniz anasını aldı.
Hayır.
Gördün mü? Elini yakmıyor mu?
Hayır.
Hii, Onur gördün mü deniz anasını?
Atacağım.
Ya ne kadar kötü bir şey. Iy. At at gitsin.
Çocuklar ne oldu, ne oldu? Ya ne oldu? Solcan mı? Ya solcandan ne olur? Ya ne olur, bunlar su su. Su içiyor bunlar, su. Bak Onur solcana dokunuyor babası gibi. Onur öldürme, tamam mı? Bak şimdi ne gelecek bak. Bekle Onur. Bak kapattım. Kırmızı gelecek mi bakalım? Kırmızı gelecek mi? Kırmızı gelecek mi bakalım? Dur. Döndür.
Bakayım ben de.
Döndür. Evet. Geldi mi? Sana beyaz mı geldi? Dur bakalım buna ne geldi bakalım. İnşallah kırmızı gelmiştir. Dur. Ne geldi? Mavi geldi. Bir türlü gelmedi kırmızı.
Hayır atma. Yumurta atılmaz bak.
Dur oğlum dur, yumurtayı atma. Git mutfağa koy.
Yumurtayı atma. Atma yumurtayı.
Mutfağa koy. İyi misin? Kırılmadı, kırılmadı.
Ya oyuncak mıydı?
Oyuncak yumurta mıydı?
Çocuklar hadi ayakkabılarınızı giyin. Devran, Onur. <gasps> Onur kaç. Onur kaç, Hello Neighbor geldi. Onur kaçsana yavrum. Ya ayakkabını aldı. Onur ayakkabını aldı Hello Neighbor ya. Onur gitti, ayakkabı gitti. Devran sakızını seç bakalım. Karpuzlu mu çilekli mi?
Karpuzlu.
Karpuzlu al bakalım içinden bir tane, sonra geri ver onu bana. Hepsini yemek yok. Aldın mı? Tamam, ver bakalım, bir tane yeter değil mi? Onur sakızını seç bakalım. Karpuz mu çilek mi? Sen de mi karpuz?
Karpuz.
Al bakalım.
Karpuz ver.
Al bir tane. Heh. Ben de çilekli alayım bari kendime. Afiyet olsun.
Onur, Onur, Onur. Bana şeker verir misin? Nereye kaçıyorsun? Bana şeker verin. Bana şeker. Dıdıt. Dıdıt. Hayatım, hayatım.
Hiç bana bakma. Hayır vermem.
Bana şeker.
Hayır ya.
Aldım kaçtım, aldım kaçtım. Anne şekerini aldım kaçtım. Anne şekerini aldım kaçtım. Yuhu.